Dizi Part 2'ye hoş geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ederim sizlere. Gerçekten yani Part 1'in böyle güzel izleneceğini düşünmemiştim. Yani bu benim açımdan güzel bir izlenme şu anlık. Geldim, getirdim şişeyi. Tabii ki abimin odasından buldum çünkü çöplük gibi. Ecem sussana. Tamam hadi uzatmadan başlayalım artık. İlk kim çevirecek? Ben çevirmek istiyorum. Çeviriyorum. Özge Tolga abiye soruyorsun kanki. Okey. D mi C mi? D. Hoşlandığın biri var mı? Yani evet. Ne? Tamam şimdi ben çeviriyorum o zaman. Ecem iyi misin? Bir yüzün soldu sanki. Ha yok yok iyiyim ya. Ben bir tuvalete gidip geleyim. Allah Allah ne oldu ki acaba? Değil mi kanki, bir anda bir yüzü düştü, bana da öyle geldi. Ne alaka ki ama? Ya tamam Allah Allah ihtiyacı falan vardır. Bence bir şey yok yani, altında bir şey aramaya gerek yok. Bence de yani. Of ya. Nasıl hoşlandığı biri olabilir ki? 2 senedir ona platoniyim ya. Of acaba hoşlandığı kişi kim ya? Ya oğlum Ecem nerede kaldı ya? Tuvalete falan mı düştü ama? Dur ben bir gidip bakayım. Ecem iyi misin kanki? 2 saattir tuvalettesin, seni bekliyoruz. <gasps> Geliyorum. 2 dakikaya geldim. Tamam çabuk. Ne olmuş? Geliyormuş ya, bir şey yok. Ay vallahi az kalsın belli ediyordum ha. Neyse gideyim ben de. Geldim. Kanki vallahi klozete düştün sandık lan. Üf Yasin bir sus ya. Tamam be. Hadi çevirin ya. Tamam en son ben çeviriyordum. Lan ben soruyorum Selim. Şimdi düştün elime aslan parçası. Lan. D mi C mi? Kanki D desem de ağzıma edeceksin. C desem de yani. Orası doğru canım benim. Hadi seç. İyi C bari. Buradan birini öp. Lan ben senin. Oğlum düzgün şeyler yaptıracaktık ya. Bu ne? Ya uzatma kardeşim. Söyleneni yapmak zorundasın yoksa ceza var. Uf iyi be. Kime öpeceğim ki kanki? Onu da sen seçeceksin bro. Ya ne saçma bir görev bu ya. Sus.
Ben şimdi bir bakayım. Lan hoşt. Hiç gelme buraya. Abi seni öpecek halim yok zaten. Sen idare edersin ama neyse. Ne diyorsun lan? Şaka lan. Yok bir şey abi. Oğlum bir Özge ile Ecem kaldı ya. Ne yapacağım? Birinin abisi burada. Ağzımız. Diğeri zaten beni çiğ çiğ yer. Ya Yasin ben senin vereceğin göreve sokayım kardeşim ya. Sen dur ama. Sen dur. O zaman o piti piti yapacağım. Ne yaparsan yap da hadi yap artık ya. Ağaç olduk be. Aa, piti piti lastik jimnastik dik dik dik. Ağzına. Efe abi. Bak o piti piti yaptım. Ecem çıktı. Allah çıkarttı, ben bir şey yapmadım ha. Bak Yasin ben bu oyunun sonunda dayak yiyeceğim senin yüzünden ha. Sen bittin oğlum. Hayır öyle bir şey olamaz. Keserim oğlum sizi. Ya! Bana bakın. Şurada oyun oynuyoruz ya. Ne denirse o yapılacak. Yapmazsanız ceza var. Hile. Lan ben böyle bir şey nasıl izin vereyim? Gerizekalı o benim kardeşim. Efe abi bir kerecik görmezden gelsen. İyi be. Bak ama yemin ederim bunun acısını fena çıkartacağım. Gerizekalılar. <laughs> Tamam. Hadi yapın artık ya. Aa. Kanki ne bağırıyorsun kulağımın dibinde, tamam. Kanki yalnız küçük Buse. Abartmayın ha. Tamam oğlum o kadar da değil be. Tamam. Hazır mısın? Dur. Hazırım. Bu ne oğlum, atlayış mı yapacaksın ama? Ya sus amına. Zaten senin yüzünden oldu her şey. Ya kesin artık, yapacaksanız yapın zaten, çakacağım şimdi bir tane. Üf tamam. Hafifçe belinden tutar. Ağzına sıçtıklarım. Bırak lan yeter. Abi tamam ya, Allah Allah oyun diyoruz. Ne abartıyorsun ya? Sıçarım oyununa. Bak gözüme batmaya başladın. Vallahi seni lime lime ederim ha. Abi bana ne kızıyorsun? Yasin salana kız. O verdi bu görevi. Ne yapabilirim? Hepinizin ağzını edeceğim lan. Cık cık. Yeter bu kadar oynadığımız. Dağılın. İyi be. Allah Allah. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ecem bak kapa çeneni. Uf abi çok abarttığının farkında mısın? Oyun oynuyoruz şurada ya. Ecem sus dedim, uzatma.
Üf. Allah'ım ya, sanki senin kardeşine kaldık. Selim dur. Ne oldu hacım? Ya sen abimin kusuruna bakma ya. Biraz manyak o. Üf, sorun yok. Gidiyor musun? Evet gideyim ya. Kovuyor bu, görmüyor musun? Saçmalama ya, o sinirinden öyle diyor. Ayrıca siz benim misafirimsiniz. Yok ya, gideyim şimdi, hiç abini çekemem. İyi peki, sen bilirsin. Ama yani gerçekten kusura bakma. Telafi edelim bunu. Olur ederiz. O zaman yarın hep birlikte kafede buluşuruz, olur mu? İyi okey olur. Tamamdır, görüşürüz. Görüşürüz. Geldim. Abimler nerede? Onlar gittiler odaya kanki. He ya, Tolga abi de biri aradı gitti. Ha anladım. Ne yapacağız kanki ya? Evet de Selim nereye gitti? Eve gitti o. Niye lan? Eğleniyorduk ne güzel. Abim kovduğu için. Maalesef. Ben dedim kal sen benim misafirimsin. Abime ne bakıyorsun falan dedim ama dinlemedi işte, abini çekemem falan filan dedi gitti. Ben dedim telafi ederiz o zaman dedim. O da tamam dedi, yarın hep birlikte kafeye gideceğiz. Oley be, yaşasın. İyi o zaman biz de kalkalım kanki ya. Geç oluyor saat yavaş yavaş. Akşam olmuş farz edin daha önce. Kalkalım biz aynen. Ya ben eğleniyordum. Ya of Yasin. Allah Allah. Kendine gel oğlum. İyi be tamam hadi gidelim. Ben sizi geçireyim. İşte bunlar gider. Of bayağı yorucu bir gündü gerçekten. Şunu giyeyim yatayım ya. Çok uykum geldi. Ay. Ya benim niye her gün her yerim tutuluyor ya? Neyse. Kafeye gidecektik bugün bizimkilerle. Saat kaç ya? Telefonum nerede benim? Heh burada. Bakayım saate. Oha saat 12 ya. Ben bu kadar nasıl uyuyabiliyorum? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse hazırlanayım. Anca hazırlanırım zaten. Bir duşa gireyim önce. Okey yeter bu kadar. Tamam. Bu şişe de burada kalmış. Atayım bunu da. Hay ananın ya. Bugün tersimden kalktım galiba. Ne giysem ya? Bakayım şuna. Aa, bayağı güzel oldu bu. Bunu giyeyim. Okey zaten ne giysem güzelim ya. Biraz makyaj yapayım. Önce bakım tabii ki.
Okey. Yeto ya. Fazla makyaj yapmaya gerek yok. Parfüm de sıkalım. Bayılıyorum bu parfüme ya. Evet. Telefonumu da alalım ve çıkabiliriz. Tamamdır. Ben kahvaltı etmedim ya. Neyse orada ederim. Chucky! Annem! Annesinin barışı barışı. Canım benim, seni de bir ara veterinere götüreyim de bakımını yaptıralım. Hadi canım, bye. Çok geç kaldım. Ananın! Anne ne yapıyorsun ya? Ecem sen ne yapıyorsun kızım? Aklım çıktı, iyi misin ya? Anne kapının önünde dikilmişsin. Nereden bileyim ben senin burada olduğunu? Üf, neyse babanı yolcu etmiştim. Sen nereye? Bizimkilerle kafeye gideceğim. İyi tamam, geç kalma. Tamam anne, hadi bay bay. Bay bay. Ya Rabbi sabır, sabah sabah bu nedir ya? Giden zey. Bu kadar yeto. Burada kesiyorum. Bye.